Değerli futbol severler, Galatasaray Alanyaspor maçının ilk yarısında iki gol, bir kırmızı kart, bolca tartışılacak pozisyon var. Bir gol, bir asist Icardi'den. Mertens'in on birinci dakikadaki golüyle öne geçti Galatasaray. Ardından yirmi ikinci dakikada skoru iki sıfıra getiren golü Icardi kaydetti. otuz birinci dakikada Sacha Boey kırmızı kart gördü. Çok fazla sayıda e, tartışma götürür pozisyon var. E, açıkçası e, Ali Palabıyık biraz ipin ucunu kaçırdı gibi gözüküyor. E, belli dakikalardan sonra kontrolünü de yitirdi iki takım adına da. İki takım adına da verdiği ve vermediği kararlarla gibi geldi bana ama hani Galatasaray çok iyi başladı, çok tempo yaptı. Alanyaspor yine bildiğimiz gibi çıkmaya çalışıyor. Kendi ceza sahası içinde falan top kaptırdılar dört rakip varken. Böyle bir ortamda her şey böyle Galatasaray adına çok iyi giderken kırmızı kartla bir e, ortalık karıştı.
Peki neresinden başlayayım?
Nereden başlasa o kadar çok hikayesi var ki. E,
Şöyle başlayayım Ender. Ee, dedik ki şimdi maç başladı. Galatasaray iyi top oynuyor. Basıyor, alıyor. İki de gol buldu. <clears throat> on kişi kaldıktan sonra bir gol buldu. Bir pozisyon daha buldu, kaçırdı falan.
çok net bir pozisyonu daha var.
Şimdi on kişi kaldı. Sen dedin ki daha on kişi kalmadan. Ya bu maç dedin ya Galatasaray iki sıfır, işte Koray da var. Dedik ya bu maç dört beş olur biter filan. Sen de dedin ki ya hani böyle kartlar olsa bir şeyler olsa da bize iş çıksa filan. <laughs> Tamam mı?
Bir daha söylemeyeceğim hocam bunu.
Gır gır, gır yapıyoruz filan derken maç çünkü yani Galatasaray'ın üstünlüğünde gidiyor ve öyle de gidecek belli.
Çok rahat gidecek.
Alanya, Alanya Galatasaray'a bir de yol veriyor.
Çok rahat.
Şöyle yol veriyor. Ben Alanyaspor'um. Karşımda Galatasaray var. Ve kaleciden ayağa pas yaparak çıkıyorum. Çık baba. Çık da topçun varsa çıkarsın. Topçun yoksa çıkamazsın.
Ya hocam beş yediler bu şekilde Fenerbahçe'den.
Kabız olursun. Yani yani müsil ilacı alman lazım çıkamazsan. Galatasaray'a çıkamazsın. Galatasaray bir baskı yaptı. Pat küt iki tane gol attı ki on kişiyle de bir gol kaçırdı. Şimdi gelelim sadede. Hocam bazı şeyleri düzeltemezseniz bazı yerlere varamazsınız. Bunu ben bin defa söylüyorum. Dün akşam, dün bana bir haber geldi. Bugünü mü bekleyeyim dedim. Şimdi bugünü beklersem diyecekler ki ulan Erman maç böyle oldu. Şimdi mi söylüyorsun bunu? Dün niye söylemedin haberi? Şimdi bu çocuk üç dört hafta evvel bir maç idare ediyor biliyorsun.
Hı hı.
Maç yangın oluyor.
Dün akşam programın sonunda söyledik biz bunu.
Sonunda söyledim. İsterseniz bu akşam bir şey yap, oynatalım gene onu. Üç tane büyük hata yapıyor. Siyah beyaz hata yapıyor. Üç tane. Ve yüz üzerinden misal yirmi beş alması lazım. Bir de gözlemci maça gidiyor, şeye gidiyor odaya, elini sıkmıyor. Elim ıslak diyor. Elini sil, gözlemcinin elini sık.
Olmaz. İki, maçtan sonra gözlemci şeye gidiyor, e, arabaya falan gidiyor geliyor. Bu beklemeden gidiyor, uçağım var diye gidiyor. Ve bunu da gözlemci şeye bildiriyor federasyona.
Rapor ediyor.
Bunun ceza alması lazım. En az yedi sekiz hafta ceza alması lazım.
Yani maç düş puan olarak da düşük.
Normalde de alması lazım, disiplinde de alması lazım.
Oradan da var, disiplin uygulamasında da var.
Disiplin almadı. Ama, ama bu uzay mekiğinden geliyor ya hakemler. Bu nasıl bir Sabri Çelik yönetimi?
Yazılımdan. Hı hı.
Sabri Çelik yönetimi de Milli Birlik Komitesi gibi. Hani böyle nerede hadise var Sabri gelsin. Ona evet, ona paşam. O sen de haklısın, sen de haklısın. Dedi ki böyle bir çocuk. Ya geçmişi temiz ama şey böyle eyyamcı bir çocuk. Sabri Çelik. Onun adamı, bunun adamı. Herkese şerbet. Daha evvelden çok sinirleri bunlar adam değillere hizmet filan veren bir adam. Ya kardeşim bu adam bu maça gelmez. Bu, mata, bu adam bu maça verilmez. Hiç tanımam. Şimdi Ali Palabıyık için söylüyorum.
Ali Palabıyık için söylüyorsun.
Bu maça verilmez. Siz bana anlatın hikayeyi. Kavuğuma anlatın. Kavuğuma. Hani uzaydan geliyor ya hakemler dağıtılıyor ya bilgisayarlar. Geçin onu.
Yazılım, yazılımla.
Adam gibi veriyorsunuz. Birini yazıyorsunuz. Sebebini bilmiyorum. Yazıyorsunuz böyle bilgisayar. Ya bilgisayara verseniz bu adamın ceza alması lazım. En az yedi sekiz hafta olmaması lazım.
Ya da ceza almışken üç hafta ilk maçta bu Galatasaray bir büyük takım maçını almaması lazım diyorsun.
Peki, peki, peki. Vermeyin. Ha, FIFA hakemi Avrupa'da maçlarda bana anlatmayın. Bir, iki. Şimdi maçtaki pozisyonları göreceğiz. Şimdi bir şey söylemeyeceğim. Oynatarak göreceğiz. Durdura durdura.
Tabii görüntüler üzerinden daha net konuşacağız.
Ve öyle pozisyonlar var ki, öyle pozisyonlar var ki bir yerde bir futbolcuyu itiyor, aleyhine faul veriyor. İtenin aleyhine veriyor. Öbür tarafta başka pozisyon oluyor, ötekini veriyor filan. Yani imkan olsa seyirciler, yani size anlatsam bir rezalet olmaya başladı maç. Çünkü kırmızı karttan sonra işte Muslera geldi fırça attı bilmem ne yaptı, Muslera da sarı kart, öyle böyle böyle.
üç dakika değil otuz üç dakikalık özet yetmez hocam ona.
Şimdi, şimdi, şimdi öyle şeyler var ki Ender'e dedim ki ya bunu da alsınlar, bunu da alsınlar. Ya hoca dedi yani zaten üç dakika, üç buçuk dakika, üç dakika mı alıyoruz görüntüyü? Zaten sığmaz diyor. Yani ondan sonra Ali Pala bıyık, yani Ali Pala bıyık, pala yukarı doğru olur, bıyıklar falan aşağı doğru indi. Pala'nın bıyıkları aşağı indi. Yerlerde sürünüyor. İnşallah ikinci yarı doğru biter. Şimdi tabii Alanyalı futbolcuların dikkat etmesi lazım. Sistem odur. Antrenör diyecek ki beyler Galatasaray'dan atıldı, siz dikkat edin. Şimdi Ali mutlak suretle arayacak. Bir Al- Alanyalı bulursa atacak. Net. Bu iş böyledir. Yıllar evvel böyleydi. Bu tip hakem çünkü bunlar. Anladın mı? Böyle oraya hop buraya hop buraya. Galatasaray on kişiyle de Alanya'yı yener bu sahadan çıkar. Nitekim bir gol pozisyonuna girdiler. yüzde yüz gol de kaçırdılar.
Çok net pozisyonda atması lazımdı.
Ama tabii, ama tabii maç ilerledikçe ona on bir oynayınca ne olur?
Mertens'ti galiba orada.
Onu bilemem.
Ama Alanya takımının bu teknik adamı nasıl bir zihniyetle bu maça çıkarken hala bunu oynatıyor? Hiç, kus hiç kusura bakmayın ha.
Hocam yani e, Alanya takımı eski Alanya değil.
Ya nasıl bir iş? Yani ben başkan olsam çağırırım.
Oyuncuları
Ya kardeş sen ne yapıyorsun derim ya. Ki başkan, bu, Alanya başkanının futbol, futbolculuğu falan var.
hep de övdük. E, tabii tabii.
Çağırırım, gel arkadaş buraya ya. Sen neyine güvenerek o tarz top oynuyorsun? Senin futbolcuların top tekniğinin Galatasaray'dan daha üstün olması lazım ki sen o pasları yap. Göreceksiniz rezalet.
Çok.
Göreceksiniz de hakem rezalet. Alanya'nın oyuna çıkması rezalet.
Takım savunması rezalet.
Rezalet, rezalet. Ha, oyuncu atılır mı atılmaz mı? Onu anlatacağız. Onu anlatacağım. Tam yorumluk pozisyonu anlatacağım ama. Çünkü yorum farklı bir olay. Hep diyorum ya, kural. Kural var tamam da bir de pozisyonun yorumu var. Pozisyonun yorumunu yapacağım. Anlayacaksınız nasıl atıldığını, nasıl atılacak mı, atılmayacak mı onları anlatacağım size. Ama hakikaten ben sinirleniyorum. Ya oturalım güzel maç seyredelim. Dün ne güzel bir maç seyrettik. Fener Başakşehir maçı çatır çutur maç oldu.
Çok.
Güzel de gitti. Ama ya gelsen bu maça güzel maç izleyeceğiz. Maçın içine eden bir hakem. Ha, komite veriyor bu hakemi. Ulan bu hakeme maç verilmez. Neden verilmeyeceğini dün akşam söyledim. Dedim ki dün akşam söyleyeyim, şimdi ben bunu bugün söylesem ulan Erman Toroğlu dün öğrenmişsin niye söylemiyorsun? Böyle olunca mı hakem dağlara taşlara yapınca mı anlatıyorsun diyecekler. E ben dün akşam söyledim. İşte bugün de görüyorsunuz bizi seyredenler nasıl bir hakem bulacaklarını dün isterseniz özeti oynatalım. Yani programın sonunda söyledim. Ben bunu bekliyordum. Şimdi ikinci yarı ne yapacak? Şimdi ikinci yarı of tekmeli birden göreceğiz. Çok güzel bir maç izleyeceğiz. Tabii sinir içinde ben.
Oysa oysa şimdi Galatasaraylılar maçtan önce çok güzel bir koreografi vardı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını anlatan. Ee, Galatasaray işte bir yeni logoyla bunu e, duyurdu. Çok da güzel bir tribün koreografisi yaptılar. Ağzına kadar dolu bir stat. İşte Icardi hep tartışılan futbolcu, bir gol attı, bir asist yaptı. Mertens gol attı yine Galatasaray formasıyla. Böyle her şey mutlu mesut derken e, başka bir noktaya gitti iş. Başka bir noktaya gitti. Mesela şimdi biz onları konuşamıyoruz. İlk gündem maddemiz başka oldu. Ee,
Yapan kim? Yapan Futbol Federasyonu. Yapan Futbol Federasyonu M H K'si. Bana anlatmayın abi. Bana artistlik yapmayın. İşte bizi çağırıp da işte biz iğneyi buraya koyduk, topu buradan attık, offside böyle. Yapıyorsunuz. Düzeltemezsiniz kardeşim. Geçen sene elinize fırsat geldi, yapamadınız. Yapamazsınız. Yapamazsınız, göreceksiniz. Dua edin. Şampiyon falan belli olsun. Düşme falan yırtarsınız. Yoksa bu grupla, bu hakem grubuyla, oradaki arı kovanıyla yapamazsınız kardeşim ya. Çünkü bilmiyorsunuz. Nereye neşter vuracağınızı bilmiyorsunuz. E neşter vurma, yani bilmezsen ameliyat yapamazsın. Ameliyat yapamazsan hastayı kurtaramazsın. O kadar basit.
Evet, e, bakalım şimdi e, beş sıfırdı Fenerbahçe maçı. Benzer şekilde kendi ceza sahasından topla çıkmaya çalışırken sürekli top kayıpları yaparak beş sıfır.
Ya Fener'e Galatasaray'a böyle oynarsa seni duman ederler Beşiktaş'a falan.
Beşiktaş maçında e, üç sıfır öne geçmişti Beşiktaş.
Sen ne diyorsun?
on kişi kaldı. E, yine böyle otuz yedi idi galiba ya da otuzlu dakikalardı Beşiktaş. Ondan sonra Valerien Ismael'i en çok eleştirdiğimiz maçlardan biri.
Evet.
Takımını ceza sahası ön çizgisine çekti.
Evet.
O maç üç üç bitti. Ee, ilk yarı üç birdi. Maç üç üç bitti. Ama ben şu Alanyaspor'da o tepkiyi verebilecek bir kapasiteyi şu ana kadar pek göremedim.
Yani bu maç benim görüşüm ya. ona on bire de oynarsa Galatasaray bu sahadan çıkar galiba.
Ama bilmiyorum yani,
Futbol ya normal baktığımda ama iki, ikinci yarı göreceğiz. İkinci yarı ne olacak?
göreceğiz tabii. Futbol bu.
Hake, hakemin ne yapacağını bilmiyorum.
Bambaşka bir noktaya gelir.
Hakemin ne yapacağını bilmiyorum. Hakem muamma.
Yani bir kez rakip ceza sahasına girmiş Alanyaspor takımı ya. on beş dakikada bir kişi fazla oynadılar ha. Bir kez.
Evet.
Bir kez rakip ceza sahasına girmiş. Yani o Leroy Fer, o Rasul falan neler yapıyorlar ya. Futbolu yeni öğrenmiş gibi.
Dün ne güzel işte bir maç seyrettik ya.
O yüzden
Başakşehir şey maçı. Ne o Fenerbahçe maçı. Takır tukur top oynandı bilmem ne oldu. Bitti. Ya bugün dün güzel olan maç bugün rezalet bir maç. Her şeyle.
Galatasaray takımı on dokuz, Alanyaspor <coughs> bir rakip ceza sahasına giriş. dokuzda yedi, yani yedi kez rakip kaleyi bulmuş Galatasaray'ın şutu. Bir şutu var Alanyaspor'un. Diyorum bakın bunun üçte biri de rakip bir kişi eksik, kırk beş dakikanın on beş dakikası da bir kişi eksik. Bilemiyorum nasıl bir ikinci yarı olacak.